Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kazanmaya kazandırmaya aynı hızda, aynı şekilde devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki paylaşımlara belli bir süre ara verdim. Ara verdikten sonra yaklaşık bir hafta. Ondan sonra tekrar yeni çalışmalar yaptım. Ve biliyorsunuz ki size bir bilgilendirme yapmıştım. Demiştim ki yapay zekaya geçiyor bütün sistemler. Ee, tamamen maçlar ters bitecek diyordum. Ve zaten bu şu anda gerçekleşiyor ve gerçekleşmeye de devam edecek. Yaklaşık on beş gün falan denemeleri sürüyor yapay zekanın. Ee, zaten bu bilgiyi ilk defa benden duydunuz. Başka bir yerde duyma ihtimaliniz yok. Şimdi arkadaşlar öncelikle lütfen kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın ve videonun lütfen atlamadan, e, devamını de, e, takip edin, dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Kazanç sistemleri takip etmeden hiçbir şekilde, e, yanlış algıya oluşmayın arkadaşlar. Yanlış algıda olmayın. Takip edin ve, e, topluluk bölümünde takip edin. Topluluk bölümünde de paylaşımlar yapıyoruz. Oradan da açıklamayı da okursunuz. Paylaşımı nasıl oynayacağınızı, canlı bahis kasa kontrol yöntemi nasıl oynayacağınızı da yazıyoruz. Ona göre de zaten oynuyorsunuz. Şimdi, e, genel olarak iddaada büyük değişimler sağlandı. Bu değişiklikler, e, ilerleyen zamanda da kendini gösterecek. Zaten herkes de bunu tamamen görmüş olacak. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki burası Kazanç Sistemi kanalına. Ben de bir veri bilimciyim. Tamamen matematik, e, yönünden, e, tahminler çıkıyor. Hiçbir veriye, hiçbir şeye bağlı değil. Örneğin bir arkadaşımız, e, yazmış. Demiş ki işte hani, e, sahaya, e, oyuncular hangi kadroyla çıktığı belli değil. İşte, e, nasıl oynayacakları belli değil. Hesap sistemi nasıl oluyor da bu kadar başarılı oluyor diye. Şimdi hesap sistemi, e, kimsenin, e, yani herkesin de, e, anlayamayacağı bir şey. Çünkü her gün artık sistemi değiştirerek, e, bu çalışmayı yapıyoruz. Bu çalışma doğrultusunda da zaten belirli bir altyapımız var. Bu altyapıyı da zaten ilerlettikçe de daha iyi sonuçlar elde ediyoruz. Şimdi bazen biliyorsunuz ki, e, olumsuz olduğu oluyor. Arkadaşlar olumsuz olduğu günler, e, her seferinde söylüyorum, şikeye yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani altmışa yakın gol iptali oldu. altmışa yakın cumartesi gol iptali oldu. İnanılmaz yani, e, gol iptalleri gerçekleşti. Bu kadar gol iptalleri olduğunda hiçbir şey yapamazsınız. E, hani gol gelmiş, penaltılar atılamıyor vesaire. Bununla alakalı söylüyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum bunu. Her gün şikede olmaz. Her gün de böyle şeyler olmaz. Bu nedenle de sabırla devam edeceksiniz. Düzenli devam edeceksiniz. Ben ne diyorum arkadaşlar? Her zaman Buranın tahminlerini üyelerin tahminleri bir değil. Bazı üyelikleri burada sizlere açıyorum biliyorsunuz ki. O üyeliklerin devamında da diğer üyelikleri de eski üyelere açıyorum. Yani devam eden kişilere açıyorum ki sağlıklı şekilde devam etsin. Herkese aynı üyeliği de farklı üyelikleri de vermiyorum. Zaten bunu biliyorsunuz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki özel bir kampanya yaptım. İşte özel bayramlarda, yılbaşında, biliyorsunuz ki yılbaşında da bir ay, bir buçuk ay sizlere ücretsiz Çılgın X bir üyeliğinden paylaşım yapmıştım. Ve inanılmaz kazançlar sağlamıştık. Onun dışında da e, bayram yaklaşıyor biliyorsunuz ki bütün üyelikler haftalık olduğu için bir tane yeni üyelik yaptım sizler için. E, bu üyelikte haftalık yedi bin beş yüz T L bayram bitimine kadar devam ediyor. Kampanyalı şeklinde e, bu şekilde yararlanabilirsiniz. En azından e, kendinizi, hayatınızı düzene sokmak için sizlere yardımcı olur. O zamana kadar en azından toparlarsınız. Ondan sonra da haftalık yerine aylık alıp düzenli şekilde oynarsınız. Arkadaşlar günlük bütçe ayarlıyorsunuz kendinize. Örneğin ne kadar bütçeniz var? Günlük beş bin diyelim. Şimdi beş bin bütçe ayarladığınızda ona göre hem bin T L atıyorum kasa kontrolünüze kalıyor, bin T L'de oyun için kalıyor. Bunu bu şekilde iki bin T L'den yürütebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman da atıyorum ilk hafta bin T L ve kasa kontrolde bin T L, iki bin T L'den devam edebilirsiniz. İkinci hafta ne yaparsınız? İki katını yaparsınız. Yani dört binden yaparsınız. Bu şekilde de düzenli devam edersiniz. Kazanç kayıp şeklinde günlük oynuyorsunuz. Onun dışında başka bahis yapmıyorsunuz. Örneğin e, topluluk bölümüne bakın arkadaşlar. Topluluk bölümünde örneğin e, şey maçı var. E, Karadağ maçı var. İlk yarı sıfır beş üst. Mesela e, şeyde de yazdım. E, açıklamaya da yazdım topluluk bölümünde. Resimli paylaşımlarda. Şimdi videolara girdiğinizde hemen sağ tarafa topluluk bölümü var. Oraya tıklayın. Orada zaten görürsünüz. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi Karadağ maçında şimdi mesela şu üstte yazdım yine. Arkadaşlar artık tek kasa kontrol yapıyoruz. Nasıl tek kasa kontrol? Mesela dakika diyelim ki yirmi beş otuz neyse, paranız varsa, yani kasanız varsa oran arttıkça ilk yarı oynayabilirsiniz. Ama kasanız azsa sadece bir tane kasa kontrol yapıyorsunuz. O da ilk yarı sıfır beş üst. Bu kadar. Ee, bunu yaptığınızda örneğin bin T L oynadıysanız oran iki orandan düşünürsek bin T L'de kasa kontrol yapıyorsunuz. Amaç o gol geldiğinde kasanızı kurtarmak. Diğer e, örneğin tahmininiz ilk yarı bir buçuk üstü olabilir, iki buçuk üstü olabilir. E, artık o da kazanç için kalmış oluyor. Kasanızı o gün kurtarmış oluyorsunuz. Sadece bizim göndereceğimiz, e, üyelikte göndereceğimiz maçları yapıyorsunuz. Diğer maçlarda denemeyin. Bunu yapanlar varmış. E, yazanlar var. İşte sizin kasa kontrol yöntemini denedim ben, şöyle oldu, böyle oldu, battım vesaire diye. Yani e, Şimdi öncelikle maçı bulmanız gerekiyor. Ben her zaman burada söylüyorum. Buradaki tahminlerle üyelerin tahminleri bir değil. Sabırlı bir şekilde devam ettiriyorsunuz. E, günlük bu şekilde devam ettiriyorsunuz. Çeviriyi soran var. Çeviri katlamasını soran var. Onu da bilgilendirmesini birazdan yapacağım. Ee, arkadaşlar e, şu anda sistemimiz güzel şekilde devam ediyor. Hafta sonu e, dediğim gibi biraz e, sallantıda oldu. O da ekstra kuponlarda, mesela günlük tek maçlarda herhangi bir e, yüksek çıkan tek maçı atıyoruz biliyorsunuz ki e, yeni üyelikte. E, bu üyelikte de zaten o ile oynadığınızda ekstra da e, kupon atıyoruz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle e, bunu bu dediğim gibi yaptığınız sürece bu şekilde düzenli şekilde kazanç sağlarsınız. Her zaman söylediğim gibi de önemli olan yüksek ve büyük kazanç. E, haftalık yerine bayram bitimine kadar da özel kampanya devam ediyor. yedi bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Kaçırmayın diyorum. Biliyorsunuz ki zaten devamlı takip ediyorsunuz. E, yıllardır takip eden e, kişiler var. Onun dışında e, eski e, zamandan, yani biliyorsunuz ki on yedi senedir bu işin içindeyiz. E, o, yani kendi e, eski e, yaptığı şeyleri nasıl söyleyeyim size? Yaptığı kendi bilgilendirmesini, mesela her zaman söylüyorum, bir işi yapan e, bilir bu işi. Onun dışındaki kişiler e, kendine e, işte oyuncu denir. Hani o yüzden diyor, ne diyorum arkadaşlar? Dinleyin diyorum. Dinlediğiniz sürece de her zaman kazanırsınız. Sabrettiğiniz sürece de her zaman kazanırsınız. Şimdi e, önemli olan dinlemek. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Ee, üyelikten bahsettim. Kampanya yaptık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kampanyada haftalık yerine bayramın sonuna kadar özel devam ediyor. Bayram bitimine kadar devam eden üyeliğimizi e, yaptım. E, buna da yedi bin beş yüz T L'den yararlanabilirsiniz. Kaçırmayın diyorum. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun için de lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. Zaten yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bu şekilde diğer üyeliklerden birazdan bahsedeceğim. Şimdi kısaca çeviriden de bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çeviri sistemimiz var. Çeviri sistemimizde yüz beş bin T L'ye kasaya elli bin T L çeviri ücreti, iki yüz on bin kasaya da yüz bin T L çeviri ücreti. Ortalama yüz beş bine ortalama arkadaşlar üç yüz ile üç yüz bin arası, dört yüz bin arası, çok pardon dört yüz bin ile sekiz yüz bin arası kazanç sağlanıyor. İşte dört yüz bini geçildiği zaman çeviri bitmiş oluyor. Diğerinde de arkadaşlar sekiz yüz bin ile iki yüz bin arası kazanç sağlıyor. Yani iki milyon arası bırakılıyor çeviri sisteminde de. Zaten öncekilerde biliyorsunuz ki arkadaşlar çok büyük kazançlar sağlandı. Örneğin iki kere üç kere üst üste çeviride başarısız devam ettiğinde, yani kayıp olduğunda dördüncüde üç milyon, dört milyon, beş milyon çeviride kazandırdığımız oldu. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Cumartesi mesela çevirimiz başarısız oldu. Ee, Pazar günü de başarısız oldu. Mesela bugün çeviri sisteminde şu anda yedide yedi bütün çeviride kazandı. Örneğin bir buçuk milyona yakın şu anda kazanç sağlandı. Devam etmek isteyen etti, etmek istemeyen etmedi. Yani bu yüzden her zaman söylüyorum, çeviri sisteminde sabır işi, bir hafta boyunca sabırlı bir şekilde devam edilmesi gerekiyor. Önemli olan da yüksek ve büyük kazanç. E, zaten her seferinde bunu sizlere söylüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün için toplamda sekiz tane tahminimiz var. Tekli ve ikili değerlendirebilirsiniz. Üçlü kombinasyonda yapabilirsiniz. Canlı bahiste de gol bahislerinde yapabilirsiniz. Gol bahislerinde canlı bahislerde ne yapıyorsunuz? Sadece dakika yirmi beş otuz arası arkadaşlar. E, dakika otuz olmadan yirmi dokuzdan alırsınız. Bilginiz olsun. Oran arttıkça da kasanız varsa oynayabilirsiniz. Sadece bir tane bahis ilk yarıya sıfır beş üst oynadığınız kadar. Yani o maça ne kadar oynadıysanız onu kasa kontrol yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar ilk maçımız Gürcistan karşılaşması. Gürcistan karşılaşması e, maç sonucu iki. Norveç karşılaşması iki buçuk alt. İspanya U yirmi bir Belçika ile arkadaşlar maç sonucu iki. Bu sürpriz tahmin, Belçika'nın dört seksen dört oranı var. Uruguay Fildişi sahili iki üç gol. Almanya Hollanda karşılaşması iki buçuk üst. Avusturya Türkiye karşılaşması iki buçuk üst. İrlanda İsveç karşılaşması maç sonucu sıfır. Son maç arkadaşlar İskoçya Kuzey İrlanda karşılaşması iki buçuk üst. Her zaman söylüyorum, olası kombinasyon kazanç sisteminde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Önce tekli sonra ikili. Maçlar tekli olduğu için biliyorsunuz ki o yüzden tekli tavsiye ediyorum. İkili e, yapıyorsunuz. iki iki. E, kombinasyonların herhangi bir sırası var. İster alttan üstten üstten bastı, ister tek çift sistemi. Her ikiliyi kullandığınız bir tane farklı oluyor. O bir tane oynadığınız, yani iki tanesini seçtiniz, bir tanesi farklı oluyor. O farklı olan da değiştiriyorsunuz. Bunu yaptığınız sürece hepsi aynı kapıya çıkar. Herhangi bir sıralaması yok olası kombinasyonun. O yüzden istediğiniz gibi kombinasyon yapabilirsiniz arkadaşlar, bütçenize göre. Şimdi tavsiye miktarı bugün bin beş yüz T L arkadaşlar. İsteyen istediği kadar yine oynayabilir. Kombinasyon Tutarı budur. Dinlediğiniz sürece, bu şekilde oynadığınız sürece her zaman kazanırsınız. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Sistem yapmak isteyen de arkadaşlar, bugün biz mesela örneğin bu sistemi sistem yedi sekiz yaptık. Bir yatar. yedi tanesi gelirse de misli değerini kazanıyorsunuz. yedi yüz elli misli yaptık. Olursa bu şekilde olur. En azından yüksek kazanç vermiş olur. Toplamda sekiz tane tahmini sizlere ilettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Çılgın X bir üyeliğimiz var. Çılgın X bir seviye bir. Yine hafta sonu ilk yarı M S ve dört tane üst üste kazanç sağlayan maçlarımız oldu. Zaten cuma, cumartesi, pazarın genelinde de çok ciddi kazançlar sağladık Çılgın X bir üyeliğinde. Şimdi Çılgın X bir üyeliği arkadaşlar haftalık yirmi bin T L, biliyorsunuz ki on bin ödeme, on bin T L'de ilk günün kazancından ödeme yapıyorsunuz. Bu şekilde seviye birden yararlanabilirsiniz. Onun dışında seviye iki var arkadaşlar. Seviye ikide nedir arkadaşlar? Seviye iki. Seviye ikide haftalık on bin T L. Onda da beş bin ödeme yapıyorsunuz. beş binde ilk kazançtan aynı gün bu şekilde kampanyalı şekilde yararlanabilirsiniz. Seviye birde arkadaşlar üç ila on arası kupon var. Ee, seviye ikide de üç ila beş arası kupon oluyor arkadaşlar. İlk yarı M S tahminleri çıktığı zaman yüksek ihtimalle dediğimiz zaman onlara da ayrı olarak söylüyoruz. iki bin beş yüz T L ile yedi bin beş yüz T L oynayın veya beş bin ile on bin oynayın diye o şekilde oynuyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyon var. Günlerde sizlerle de paylaştığımız olasılık kombinasyon. Onu da yeniledik. Yeni kazanç sistemimiz yenilenmiş olarak o da haftalık on beş bin T L. Bunda da arkadaşlar yaklaşık on beş ila yirmi, yirmi beş kupon arası gönderim sağlanıyor. Ona göre de olasılık kombinasyonunda bütçenize göre oynuyorsunuz. Bunda da zaten ciddi kazançlar sağlanıyor. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki en efsane üyeliğimizden e, sabırla bekleyen ve herkesi e, hiç kimseyi şu ana kadar yanıltmayan çılgın oranımız. Çılgın oranda arkadaşlar haftalık kırk bin T L. Çılgın oran haftalık kırk bin T L arkadaşlar. Çılgın oranda ilk yarı M S tahminleri gönderiliyor. Biliyorsunuz ki e, küçük oran yok. yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. İsterseniz baştan yirmi T L'den başlarsınız. Daha sonra yüz T L'ye çıkartabilirsiniz. Haftalık kırk bin T L arkadaşlar çılgın oran. Arkadaşlar bayrama özel yine bunda da kampanya yapıyorum. Çılgın oranı özel, çılgın oranı da haftalık yarı fiyatına yirmi bin T L'den çılgın oranı da kampanya yapıyorum arkadaşlar. Bunun üyeliği de aynı şekilde bayram sonuna kadar devam edecek. Ee, yani haftalık değil, en azından on beş yirmi günlük bir e, üyelik süreci olmuş olacak çılgın oranda. Çok kupon çıkıyor biliyorsunuz ki hepsi yüksek oranlı. Bir tane geldiği zaman zaten yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin veriyor.
Yüzlerce binlerce örneği var. Topluluk bölümünden bakabilirsiniz. Bu özel kampanyayı da Çılgın Oran'ın kampanyasında haftalık yerine arkadaşlar bayram bitimine kadar bayrama herkesin güzel girmesi amacıyla yirmi bin T L'den çılgın oranı e, açıyorum herkese arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin, yazmayın. Yüzlerce, binlerce kanıt videomuz var. Soracağınız zaten bir şey yok. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.